Selamlar herkese, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu bayram tebriği hazırlama hakkında. Şu anda Arife günündeyiz. Saat kaç? Altı buçuk. Zaten bugünden itibaren bayram tebrikleri yayınlamaya başladı firmalar. Şimdi gelin birlikte şirket logomuzu kullanarak güzel bir bayram tebriği nasıl hazırlıyoruz bakalım. Öncelikle logomuzu buraya yüklüyoruz. Şirket logomuzu ekledik. Bir de promptumuzu yazalım. Şurayı da işaretleyeyim. Göndere basıyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Görselimiz oluştu. Ramazan bayramı kutlu olsun. Ramazan bayramınız yazsaymış daha güzel olurmuş. Bayram sabahı nurla dolsun, gönüller sevgiyle yoğrulsun, hane hane neşe taşsın, kalpten kalbe umut saçılsın şeklinde böyle bir paylaşım görseli oluşturmuş oldu. Burada işte düzeltmeler isteyebilirsiniz. Tekrar yeni promptlar yazarak, yeni komutlar yazarak görselin değiştirmesini isteyebilirsiniz. Mesela şu andan dikkatimi çeken Ramazan bayramı kutlu olsun yerine Ramazan bayramımız kutlu olsun yazdırabilirsiniz. Ya da buradaki mesajı değişmesini isteyebilirsiniz. Yeni bir chat sayfası, yeni bir sohbet sayfası başlatarak başka bir içerikler üretebilirsiniz. En azından nasıl kullanıldığını, şirketiniz için ya da kendiniz için nasıl bayram mesajı görselleri hazırlayabileceğinizi görmüş oldunuz. Video içeriğini böylece sonlandırıyorum. Bu vesileyle de hepinize iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.